Burada arkadaşlar OB çaplı yol şeridinde A noktası verilmiş, üzerinde 25'e 20 noktasından geçmektedir. OB kaç birimdir diye sorulmakta. Burada arkadaşlar A noktasını koordinatta yerleştirirsek eğer x'i 25 birim, y'si ise yani ordinatı ise 20 birimdir diyoruz. Buradan O'dan şu şekilde çember üzerine bir üçgen oluşturduğumda çapı gören çevre açı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Çapı gören çevre açının ölçüsü 90 derecedir. Dikten dik indirmiş olduk üçgen için. Dikten dik indirdiğimizde Öklit vardır diyoruz. Buraya A diyorum. Yüksekliğin karesi yani 20'nin karesi 25 çarpı A olacaktır. A buradan arkadaşlar 16 gelecektir. A 16 ise OB uzunluğu 25 artı 16'dan 41 gelecektir. Cevap seçeneğimiz B'dir.
Çemberde çapı gören çevre açı 90 derecedir. D açısı 90 derece, aynı şekilde B açısı da 90 derecedir diyoruz. Burada arkadaşlar Pisagor'dan AC uzunluğunu tamamına K diyelim çapımıza bulabiliriz. K kare 4 kök 3'ün karesi yani 48 artı 2'nin karesi 4. K kare buradan arkadaşlar 52 gelecektir. Burada tekrardan bir dik üçgenimiz var. Pisagor bağıntısı yapıyorum. K kare eşittir 4'ün karesi yani 16 artı x kare diyorum. K kare yerine 52 eksi 16 eşittir x kare dedik. Buradan x kare 36, x eşittir 6'dır. Cevap seçeneğimiz B'dir.
Burada arkadaşlar A ile C'yi birleştirirsek eğer, aynı şekilde B ile C'yi birleştiriyorum. Çapı gören çevre açı elde ediyorum. Çapı gören çevre açı 90 derecedir diyoruz. Dik üçgende dik açıdan yükseklik indirdiğimizde Öklit bağıntısı vardır. Yüksekliğin karesi yani 2 kök 2'nin karesi 1 çarpı x'tir diyoruz. Buradan x 8 gelecektir. Cevap seçeneğimiz E'dir. Burada arkadaşlar çap ile BC doğrusu teğet olduğu için B açısı dik açıdır diyoruz. Burada B ile D'yi birleştirdiğimizde çapı gören çevre açı elde etmiş oluruz. Yani D açısı 90 derecedir. Bir dik üçgen oluşturmuş olduk, ABC dik üçgeni. Dik üçgende dik açıdan yükseklik indirdiğimiz zaman hipotenüse Öklit bağıntısı vardır. Dik kenarın karesi 4 çarpı tamamıdır diyoruz. 4 çarpı tamamı. Buradan x kare 40, x ise 2 kök 10 çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz E'dir. BC çaplı çember denilmiş arkadaşlar. BC çap ise eğer çapı gören çevre açının ölçüsü yani A açısının ölçüsü 90 derecedir. Kenarlarına göre özel üçgen 9, 12, 15, 3, 4, 5'in 3 katı olan üçgendir arkadaşlar. Burada B ile F'yi birleştirirsek eğer C ile F'yi birleştirdiğimizde yine çapı gören çevre açı elde etmiş oluyorum. Yani F açısı 90 derecedir. Dik açıdan yükseklik indirdiğimizde Öklit bağıntısı vardır. X'in karesi 3 çarpı tamamı 15 olduğundan geriye 12 kalır. 3 çarpı 12'dir diyoruz. Buradan x kare 36, x ise 6'dır. Cevap seçeneğimiz B'dir. AB çemberin çapıdır denilmiş. D ile AB birbirine paralel. Arkadaşlar paralel kirişler görüyoruz burada. Paralel kirişler arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. Bu yayların ölçüleri birbirine eşit olduğu için AD kirişi ile BC kirişi de birbirine eşittir. Yani BC 5 ise AD kirişi de 5'tir. Çapı gören çevre açı elde etmiş olduk arkadaşlar burada. Çapı gören çevre açının ölçüsü 90 derecedir. Bir dik üçgen kenarlarına göre özel dik üçgen 5, 13 ise diğer dik kenarımız 12'dir diyoruz. Cevap seçeneğimiz A'dır. Burada O merkezli yarım çember verilmiş arkadaşlar. Merkezden kirişe dik indirirsek eğer kiriş iki eşit parçaya bölünür. 30'un karşısı 4 iken 90'ın karşısı bu uzunluğumuz 8 olacaktır. 90 30 ise D açısı 60 derece. Geriye 30 derece kalacaktır. 90'ın karşısı 4 iken 30'un karşısı arkadaşlar küçük üçgende 90'ın karşısı 4 iken 30'un karşısı 2 gelecektir. DB uzunluğunun tamamını 8 bulduk. Geriye 6 kalacaktır. Bu uzunluk 6 ise arkadaşlar diğer parçamız da 6'dır. Yani x artı 2 6'ya eşit olacaktır. X buradan 4 çıkar. Cevap seçeneğimiz D'dir.
Burada AB çaplı çember verilmiş arkadaşlar. Yarım çember. Burada A ile D'yi birleştirdiğimizde çapı gören çevre açı elde etmiş oluyoruz. D açısı 90 derecedir. 45 ise ters açıdan 45, 90, 45, 45 üçgeni oluşturmuş olduk. 45'in karşısı 5 iken burada da 45'in karşısı 5'tir diyorum. ADB dik üçgeninde 5, 12, 13 dik üçgeni elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Çapımız 13 çıktı. Cevabımız D'dir diyoruz. AB çaplı yarım çember, C merkezli çeyrek çember verilmiş arkadaşlar. Burada ilk önce yarım çemberden gidecek olursam A ile E'yi birleştiriyorum. B ile E'yi birleştiriyorum. Çapı gören çevre açı elde ediyorum. 90 derecedir diyorum. Dik açıdan dik indiğinde Öklit vardır. Yüksekliğin karesi ayırdığı parçalar çarpımıdır diyoruz arkadaşlar. Eğer buraya biz A dersek 3'ün karesi 9 eşittir 1 çarpı A'dır. A buradan arkadaşlar 9 çıkacaktır. Bu uzunluğumuz 9 ise çeyrek çemberimizin yarıçapı 9 oldu. Yani x artı 3 de 9'a eşit olacaktır. Buradan x 6 çıkar arkadaşlar. Cevap seçeneğimiz E'dir. AB çaplı bir çember verilmiş arkadaşlar. Önce A ile D'yi birleştirip D ile B'yi birleştirip çapı gören çevre açı elde ettik. D açısı 90 derecedir. Dik açıdan yükseklik indiğinde Öklit bağıntısı vardır. 2 kök 11'in karesi 4 çarpı tamamını AH uzunluğunun tamamını A diyelim arkadaşlar. A buradan 44 eşittir. 4 çarpı A'dan A eşittir 11 gelecektir. Tamamı 11 ise 3'ü burada iken geriye EH uzunluğuna 8 kalacaktır. X için aynı şekilde A'dan C'ye birleştirip B'den C'ye birleştirip çapı gören çevre açı elde ettik 90 derece. Dik açıdan dikindi yine Öklit. X kare ayırdığı parçalar çarpımı yani 3 çarpı 8 artı 4'ten 12'dir. Buradan x kare 36, x arkadaşlar 6'dır. Cevap seçeneğimiz B'dir.
Arkadaşlar AB çaplı çember ile ABCD paralel kenarı verilmiş bize. Paralel kenar ise arkadaşlar burada AB ile DE paralel kiriş olmuş oluyor. Paralel kirişler arasında kalan kiriş parçalarının uzunlukları birbirine eşittir. Yani AD 8 ise BE de 8'dir arkadaşlar. Çapı gören çevre açı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani E açısı 90 derecedir. Burada arkadaşlar ABCD paralel kenarının içerisinde iki köşe bir kenar üzerinde bir nokta ile oluşan üçgen tüm paralel kenarın alanının yarısıdır. O zaman dik üçgenin alanını bulduğumda 15 çarpı 8 bölü 2'den dik üçgenin alanı arkadaşlar 60 gelecektir. Dik üçgenin alanı 60 ise paralel kenarın alanı 2 katıdır diyoruz. Yani 120 çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz A'dır. AB çaplı bir çember verilmiş arkadaşlar burada. AB ile CD paralel olduğu söylenilmiş. Paralel kirişler arasında kalan yayların ölçüleri ve kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir. Yani AC 15 ise DB de 15'tir diyoruz. Burada çapı gören çevre açı elde ettik. D açısı 90 derecedir. Kenarlarına göre özel üçgen görüyorum arkadaşlar. 3, 4, 5'in 5 katı. 15, 20, 25 üçgeni elde etmiş olduk arkadaşlar. Burada dikkat edersek eğer içeride bir ikizkenar yamuk oluşturmuş olduk. Eğer D'den yükseklik indirirsek ve C'den yükseklik indirirsek bu minik parçaların uzunlukları ikizkenar yamuktan dolayı birbirine eşittir. Buraya arkadaşlar diyoruz ki ilk önce H'ı buluyorum burada ki minik parçayı bulabileyim. Dik açıdan dik indirdiğimiz için Öklit 15 çarpı 20, 25 çarpı H'a eşittir. Buradan H 12 gelecektir arkadaşlar. Eğer H 12 ise yine kenarlarına göre özel üçgen 15, 12 ise bu parçamız 9 olacaktır. Bu parça 9 iken diğer parçamız da yine 9'dur. 9, 9, 18 araya arkadaşlar 7 birim kalmış olacak 25'ten dolayı. Burası 7 ise x de 7'dir diyoruz. Cevap seçeneğimiz D'dir.